Edirne'de Minder'de dostluk rüzgarı esti. ABD'nin Maine eyaletinden gelen güreşçiler Edirneli sporcularla dostluk turnuvasında karşılaştı. 10 maçın 9'unu Türk güreşçiler kazandı. Edirne güreşte uluslararası kamp merkezi olma yolunda emin adımlarla ilerliyor.
Bu müsabakanın hem misafir takım için hem bizim için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz her yıl Amerika Birleşik Devletleri'nden çeşitli kulüpler bize gelip burada bizimle antrenman yapıyorlar. İkili müsabakalar da yapıyoruz. Geçen yıl da başka bir Amerika Birleşik Devletleri'nden bir takım gelmişti.
Burada bir otelde kalıyorlar. Antrenmanlarını, karşılıklı kamp yapıyoruz. Bugün de bu kampın sonunda karşılıklı bir müsabaka düzenledik.
Daha fazla milli takım haberi ve spor içeriği için YouTube kanalımıza abone olmayı unutma.